Evet arkadaşlar, bu bugünkü üçüncü balığımız. Yine aldık balığımızı. Hadi bakalım, devam. Balığa devam. Evet arkadaşlar. Şu an bir tane daha sekiz bıyık aldım. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Bugün ikinci sekiz bıyığımız bu. Çok güzel bir av oluyor. Herkese rast gelsin. Sadece beni, beni ve kamışı çek.
Tamam.
Yakına gel, yakına. Sorun değil. Evet arkadaşlar, bugün de balığımızı bir tane kandırdık. sekiz bıyık olabilir, sazan olabilir, tam bilmiyorum. Ama iyi büyük bir parça. Kamışı çek abi. Kamışın şeyini, kümesini çek. Hah. Çek çek kamışı çek. Hah. Aslanım benim, aferin. Büyük bir balık arkadaşlar, çok büyük.
Of.
Oo. Çek abi. Balığı çek. Oo. Oo, kuyruktan tutmuşuz vallahi. Ağzındakini çıkartmış arkadaşlar. Beni çek bakayım. Ağzındakini çıkartmış. Şu an kuyruktan yakaladık. İnşallah çıkartacağız bu balığı. Bakacağız. Kısmet.
Kapatayım mı abi?
Yok abi, kapatma. Kapatma. Evet, balığımızı aldık. Güzel bir sekiz bıyık. Gerçekten bugünün balığını aldık yani. <laughs> Teşekkür ederim. Herkese rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Çok büyük bir sazan aldım. Çok büyük, çok büyük. Çok büyük bir sazan aldım arkadaşlar. Sadece ah, şuradan kurtarmaya çalışıyorum. Çok büyük, çok büyük. Evet, şu an mantarım gözüktü. Yok, gerek yok, ben bunu alırım da. Çok büyük arkadaşlar, çok büyük. Çok büyük. Ve çok güzel bir hayvan. İnşallah erkektir.
<laughs> Evet. Tam bir dev. Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Bu balığı kaçırmak istemiyorum. Arkadaşlar çok büyük bir sazan aldık. Şöyle göstereyim. Dev dev, bildiğiniz dev. Müthiş bir balık. Şuna bakın, Allah'ım esirgesin. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Ve ben hemen şunun salımını yapacağım. Zaten oltamı da kırdı. Hemen hızlı bir şekilde salımını yapıp ondan sonra zaten hava iyice karardı. Eve geçmem lazım. Kendinize iyi bakın. Herkese rast gelsin.